مولاي صل وسلم دائما دائما دائما.
Okuyoruz. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bize Talut ile Calut'un kıssasından bahsediyor. Bakara suresinde yaklaşık bir buçuk sayfa bu olaydan bahsediyor. İsrailoğulları peygamberlerine bir komutan istiyorlar. Diyorlar ki bize bir komutan ver. Esir olan çocuklarımızı, eşlerimizi kurtaralım. Mallarımızı kurtaralım. Bu, bu şekilde mücadele edelim, cihad edelim. Allahu Teala Talut'u onlara komutan olarak gönderiyorlar. Talut yaklaşık Bahrül Medid tefsirine göre seksen bin kişilik ordu kuruyor. seksen bin kişilik orduyu kuruyor ve cihad için, savaşmak için yola çıkıyor. Mücadele için yola çıkıyor. Kur'an-ı Kerim bu olaydan şöyle bahsediyor. فَلَمَّا فَسَلَ دَالُوتُ بِالْجُنُودِ قَالَ اِنَّ اللّٰهَ مُبْتَلِيكُمْ بِنَهَرٍ. Talut ve ordusu nehre yaklaşınca Talut ordusuna dedi ki Allahu Teala sizi birazdan nehir ile imtihan edecek. Önümüzdeki nehir ile Allahu Teala imtihan edecek. Femen şeribe minhu feleyse minni. O nehirden içen benden değildir. Ve men lem yed'amhu fe innehu minni illa men igterefe gurfeten biyedih. Veyahut da bir avuç içen bendendir. Bir avuçtan fazla içen o da benden değildir. Allah imtihan ediyor. O nehirden içmeyeceksiniz. Ne kadar da susasanız içmeyeceksiniz. Oruç tutuyoruz. Allah-u Teala içmeyeceksin diyor. İçmiyoruz. Allah böyle murad etti. Onlara da nehirle imtihan ediyor. Ve diyor ki Talut içmeyeceksiniz. Veyahut da bir avuç içeceksiniz. Feşeribu minhu illa kalilen minhum. Azı hariç çoğu sudan içtiler. Öyle bir çoğunluk ki yine Bahrül Medid tefsirine göre seksen bin kişinin içerisinde sadece Bedir ashabı kadar kişi içmedi. üç yüz on üç kişi içmedi. Onun haricindeki herkes sudan içtiler. قَالُوا لَا دَاقَةَ لَنَا الْيَوْمَ بِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ. Daha sonra o sudan içenler dediler ki bugün Calut ve ordusuna karşı savaşacak gücümüz yok. Suyu içince şiştiler ve böyle yere yatıp kaldılar. Dediler ki bugün Calut ve ordusuna karşı mücadele edemeyeceğiz. Savaşamayacağız. Diğer tarafta kalan azınlık ise قَالَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُ اللّٰهِ كَمْ مِنْ فِئَةٍ قَلِيلَةٍ غَلَبَتْ فِئَةً كَثِيرَةً بِإِذْنِ اللّٰهِ وَاللّٰهُ مَعَ الصَّابِرِينَ. Allah'a kavuşacağını umanlar, ahirete iman edenler dediler ki kem min fiyetin kaliletin galebet fiyeten kesireten biiznillah. Nice az topluluk vardır ki Allah'ın izni ile çoklara galip olmuşlardır. Nice sayı olarak az, maddi anlamda zayıf, güçsüz ordular var ki Allah'ın izniyle kendilerinden daha güçlü olan, daha ihtişamlı olan ordulara galip olmuşlardır.
Müslümanın imanı bu olması gerekiyor. Yani şunu söylüyor bu ayet-i kerime. Mücadelede galibi belirleyecek olan Allahu Teala. İki grup mücadele ettiğinde Allah'ın dilediği galip gelir. Allah'ın dilediği zafere erişir. Daha sonra onlar bu şekilde azlar çoklara galip gelir dediler ve savaş meydanına çıktılar. Cihat meydanına çıktılar. وَلَمَّا بَرَزُوا لِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قَالُوا رَبَّنَا اَفْرِغْ عَلَيْنَا صَبْرًا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Çıkınca dediler ki Rabbena efrig aleyna sabra. Rabbimiz biz senin rızan için seferimizi yerine getiriyoruz. Cihat meydanına çıktık. Üzerimize sabır yağdır ya Rabbi. Efrig aleyna sabra. Üzerimize sabır yağdır ya Rabbi. Sabır yağdır ki tahammül edelim ve bu şekilde mücadeleye devam edelim. Ve sebbit akdamena. Ayağımızı sabit kıl ya Rabbi. Eğer ki sen bizim ayağımızı sabit kılarsan biz geri geri gitmeyiz ya Rabbi. Savaş meydanında kaçmaktan sana sığınıyoruz ya Rabbi. Ve sebbit akdamena vensurna alel kavmil kafirin. Ya Rabbi bize yardım eyle. Şu karşımızdaki İslam düşmanlarına karşı, kafir topluluğa karşı bize yardım eyle. Çünkü sen bize yardım edersen karşımızda duracak olan yoktur Allah. Sürekli Allah'a iltica ediyorlar. Çünkü biliyorlar ki Allah zafer nasip ederse o zaferin önünde duracak hiçbir güç yok. Maddi olarak zayıf olsan da, silahların olmasa da yeter ki Allah senin galip olmanı dilesin. فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللّٰهِ وَقَتَلَ دَاوُودُ جَالُوتَ وَآتَاهُ اللّٰهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ İlâ âhir ayet. فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللّٰهِ. Allah'ın izniyle Calut ve ordusu hezimete uğradı. Ve katele Davudu Calut'e ve atâhullahul mülk. Ve Davut Aleyhisselam Calut'u öldürdü. Burası da ilginçtir. Davut Aleyhisselam eline aldığı ufak bir taşla taşı fırlatınca Calut ordunun önünde Calut'a isabet ediyor. Calut orada ölüyor ve Calut'un ordusu dağılıyor ve daha sonra Talut ve ordusu galip oluyorlar. Allah-u Teala Davut Aleyhisselam'a akabinde peygamberlik veriyor. Eğer ki şöyle olsaydı, Talut'un ordusu deseydi ki zaten az kişiyiz şu anda. üç yüz kişiyle binlerce adama baş edilmez deselerdi ve peşin hüküm verselerdi kardeşim. Bugün biz olsak aynen böyle derdik. Yani gücümüz yok. Adam binlerce kişi. Biz ise üç yüz kişiyiz kardeşim. O zaman hiç savaşmaya gerek yok derdik. Peşin hüküm verirdik. İşte Kur'an-ı Kerim bize diyor ki Madem seferden sorumlusun, madem zaferin Allah'tan olduğuna inanıyorsun, o zaman yalnız başına da olsan arkanda bir ordu varmış gibi yürüyeceksin kardeşim. Tek başına da olsan, hiç kimse de olmasa sen arkanda bir ordu varmış gibi yürüyeceksin. Görenler sanki arkanda kocaman bir orduyla yürüyor sanacak seni. Çünkü velillahi cunudus semavati vel ard. Yerlerin ve göklerin ordusu Allah'a aittir. Allah'ın desteklediğini mağlup edecek yoktur kardeşim. Bize bu ayet-i kerime bunlardan bahsediyor. Bunları söylüyor. Yeter ki siz seferinizi yılmadan Allah için yerine getirin. Allahu Teala ufacık bir taş ile o zalim komutanı devirir, size de galibiyet nasip eder.
مولاي صل وسلم دائما دائما دائما.